Ve burada bugün dağıtacağımız tohumların tohumunu toprağa ektik. Tabii bunu yaparken Bursa Büyükşehir Belediyesi, Tarım AŞ, Peyzaj olmak üzere Çiftçi Mallarını Koruma Başkanlığı ve Mustafakemalpaşa Belediyesi olarak gerçekleştirdik. Bu işte birlikte güç birliği yapmanın en güzel örneği ve bunun mahsulünü bugün sizlere dağıtacağız. Hibe anlamında bunu tabii ifade etmiştik daha önce de. Bu şekilde bu mutluluğu paylaştığımızı düşünüyorum. Ve bu tohumların çiftçimize hayırlı uğurlu olmasını, bereketli olmasını diliyorum.
Üretimin ve emeğin kenti Bursa'mızda çiftçilerimizle ortak bir sorumluluğu ve geleceği birlikte kurmak bizlere hem güç, hem umut, hem de heyecan vermektedir. Bugün de o heyecanla sizlerle bir arada bulunmaktan, bir arada olmaktan dolayı da mutlu olduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Sevgili çiftçilerimiz. Bursa'mız 8500 yıllık tarihi geçmişe tanıklık eden bir kent. Ve bu tarihi boyunca üstlenmiş olduğu önemli sorumluluklarla da her zaman lokomotif olmuştur ve olmaya da devam etmektedir. Osmanlı'ya başkentlik etmiş, Cumhuriyetimizin 102 yıllık gururuna ev sahipliği yapmış Bursa'mız, bereketi, üretimi ve çalışkan insanlarıyla bugün de Türkiye'nin tarımsal gücüne güç katmaktadır. Bizler ise bu güçlü mirası geleceğe daha sağlam bir şekilde taşımak için gece gündüz çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki toprağına sahip çıkan kentler geleceğine de sahip çıkarlar.
Çiftçisi güçlü olan kentler yarınlarına güvenle yürürler. Günümüz koşullarında tarım her koşula hazırlıklı olmayı gerektiren stratejik bir üretim alanıdır. Artan maliyetleri biliyoruz. İklim değişikliğinin etkilerini fazlasıyla hissediyoruz. Küresel gıda krizinin yansımaları bütün dünyayı etkiliyor ve birçok etken üreticilerimizi her geçen gün daha fazla zorluyor ve o alanların ekimi konusunda onları düşünmeye sevk ediyor. Üstelik tarımın yeni nesillere aktarılması konusunda da hep birlikte hassasiyet göstermemiz gerektiği de ortada. Biraz önce söyledim. Dünyada önemli bir şekilde bir gıda krizi söz konusu. İklim değişikliğinin getirdiği etkileri de düşündüğümüzde hakikaten gıdaya erişimin önümüzdeki süreçte çok daha sıkıntılı olacağı apaçık ortada. Onun için tarım toprakları önemli. Onun için ekilebilir arazilerin tamamının ekilmesi son derece önemli. Onun için yaşlı nüfusun köylerde bunları yapması değil, her yaştan nüfusun bu alanlarda sahiplenmesi, toprağa sahiplenmesi ve ekilebilir arazileri ekmesi, gelirini de ona göre alması gerekiyor. Bunun çabası içerisindeyiz. Tüm bu nedenlerle Bursa'mızda üretimin sürmesi ve gelişmesi için desteğimizi her zaman yükseltiyoruz, yükseltmeye de devam edeceğiz. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden bu yana üreticilerimizin yanında olduk, yanında olmaya da devam ediyoruz. Çünkü onların yanında olmak bir görev değil, bir vefa, bir sorumluluk olarak görüyoruz. Yani çiftçimize desteği bizler bir sorumluluk olarak gören bir anlayışa sahibiz. Bu anlayışla yerli ve milli tohumun yaygınlaşması için de çabalarımızı büyütüyoruz. Biraz önce sevgili başkanımız söyledi. Birlikte Mustafa Kemal Paşa'da 100 dönüm civarında bir yer ektik. İşte şimdi sizleri birazdan onların tohumlarını bir tarlaya ekilmesi için ve yaklaşık olarak da 2000 dönüm civarında bir yeri ekecek gibi görünüyor. Bu alandan elde edeceğimiz O geri dönüşte o buğdaylar hepimize, ailemize, özellikle ailelerimize çok büyük katkı sağlayacaktır. Onun için bu desteklerimizi ilerletmeye, yürütmeye devam edeceğiz. Yine aynı alanda biraz önce başkanım söyledi, bu defa iki katına çıkararak ekimleri sürdüreceğiz. Yine onları da yine destek olarak çiftçimizle buluşturacağız. Tabii ki bunun yanında sadece tarımda faaliyet gösteren çiftçilerimize değil, aynı zamanda hayvancılığa da hem yem hem de aşı desteğimizi devam ettiriyoruz. Fide, fidan, mazot, ekipman destekleri onlar zaten devam edecek. Damla sulama borusu ve gübre desteklerimizi sürdüreceğiz. Amacımız şu. Amacımız Bursa çiftçisinin Bursa'da toprağını koruyan, Bursa'da toprağını ekme konusunda duyarlı davranan o güzel insanlara destek olup onların gelirlerini yükseltmeyi hedefliyoruz. Amacımız bu. Toprağı boş kalmasın ama karşılığını da alsın istiyoruz. Çabamız bundan. İnşallah bunu hep beraber sağlayacağız. Bunlarla ilgili de değil. Tabii ki eğitimler de bir taraftan devam ediyor. Ürünlerimizi satmak için çeşitli pazar alanlarını oluşturmak zorundayız ki bunlarla ilgili de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bugün gerçekleştirdiğimiz tohumluk buğday dağıtım töreni işte bu kararlılığımızın da bir sonucudur. Bu destek sayesinde hem topraklarımızın verimliliğini arttıracağız, aynı zamanda da üretim maliyetlerini azaltarak çiftçimizin elini güçlendirmiş olacağız. Çünkü biz inanıyoruz ki tarım güçlenirse Bursa güçlenir. Üretici kazanırsa Bursa kazanır. Çiftçi kazanırsa Bursa kazanır. Toprağımız ne kadar bereketlenirse geleceğimiz de o kadar sağlam kök salar. Değerli hemşerilerim, bugün burada dağıttığımız tohumlar yalnızca toprağa atılan bir buğday tanesi değildir. Bu tohumlar umudun, bereketin ve geleceğe güvenle bakma kararlılığımızın da filizleridir. Bu projede emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma, aynı şekilde üreticilerimize destek olan herkese yürekten teşekkür ediyorum.
En büyük teşekkürü ise alın teriyle bu kentin bereketini var eden siz değerli çiftçilerimize etmek istiyorum. Çünkü sizlere teşekkürü toprağı koruduğunuz için ve toprağa sahip çıktığınız için bu teşekkürü borç biliyoruz. Siz ürettikçe bizler de her adımda sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Bursa'mızın bereketli topraklarında verimli bir sezon diliyorum. Birlikte çalışacağız, birlikte üreteceğiz ve birlikte hep beraber büyüyeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarken tekrar bu projede katkısı olan tüm arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, bereketli olsun.
Mustafa Başkan'la tarihi yazıyoruz. Köylünün umudu, çiftçinin umudu. Ben bir çiftçi olarak buradayım. Nilüferköy Mahalle Muhtarıyım aynı zamanda. Tarımı her şeye bıraktım. Üreten bir köle değil, tüketen bir köylü olduğum için bıraktım. Bugün burada ve köylüye damlamasından, gübresinden, tohumundan her şeyine sahip çıktığı için huzurunuzda Sayın Başkanımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim kendisine güzel hizmetler yapmayı devam etsin inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Yenişehir'den Hasan Aslan, Orhaneli'den Ahmet Uysal, Keles'ten Ünal Şahin, Karacabey'den Fatma Gündeş Uğur, İnegöl'den İbrahim Atlı ve Başkanımız Sayın Şükrü Erdem'le birlikte Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey, değerli
Vallahi Büyükşehir Belediyesi bu konuda çok duyarlı davranıyor yani çiftçilerimize. Tabii bizim de çiftçilerin de bu olaya çok iyi bir şekilde baktıklarını tahmin ediyorum. Allah razı olsun Bozbey'e.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ve Tarım AŞ'ye bu konuda çok teşekkür ederiz. Çiftçilerin her zaman yanında oluyorlar. Mazot desteği, gübre desteği ve şimdi tohum desteğiyle bizlerin yanında oldular. Çok teşekkür ederiz.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Başkanımızı çok seviyoruz. Allah razı olsun. Yani diyeceklerim bu kadar ya. Orhaneliliyim ben kendim. Gidip tarlamızı ekeceğiz. İnşallah iyi olur. Biz de getirip başkalarına veririz sonunda. Yani sizden de Allah razı olsun.
Hadi bakalım, hayırlı olsun. Sağ olun. Hayırlı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Köylerinize selam söyleyin. Çiftçilerimize selamlarımızı iletin. Hiç merak etmesinler. İnşallah gerçekten her şey güzel olacak. Emin olun. İnşallah. İyi olacak. İyi olacak.